Henüz anlamadıysanız 1000 tane gizemli düğme challenge'desiniz. Hadi bakalım Wednesday hangi düğmeyle başlamak istiyor? Merhaba tatlım, düğmeye ilk sen basacaksın. Keşke elektrikli sandalye alabilsem. Peki bakalım bizim siyah Wednesday ne seçti? Vay canına, bir kova gökkuşağı solucanı. Umarım beğenirsin. Al bakalım. Ah, bu ne peki? Gökkuşağı jelibon solucanlar mı? Onlardan yağmur yağıyor resmen. Gerçi onlar lezzetli ama siyah olsaydı daha lezzetli olurdu. Ah, ve bu arada gerçek solucana da hayır demezdim. Şimdi ise beni memnun eden bir dans yapalım. Bu çok lezzetliydi. Vay canına, Wednesday jelibon solucanları aldı. Ben de bu kadar lezzetli bir şey istiyorum. Gökkuşağı yavruları alabilir miyim? Bakalım makine bize ne hazırladı. <laughs> Bunlar gerçek solucanlar. Küçük Enid şanssız galiba. Bu iğrenç solucanlar onun için sürpriz olacak. Ah, bu ne? Şeker bekliyorum. Aa, aman tanrım, bu iğrenç şey de ne böyle? Bana gerçek solucan mı verildi? Cidden mi? <laughs> Müdür hanım yeter artık. Tam ağzıma düştü, aman tanrım, ne kadar iğrenç bir şey. Oradakini çığlık atıyor. Ah, Enid'e canlı solucanlar verildi. Jelibon değil. Wednesday düğmeye bas. Ah, ben bunun için bir ceza mı aldım? Tamam, buna basalım. Peki bu sefer size ne düşecek? Bu siyah bir slime mı? Harika. Şimdi hepsini Wednesday'in üzerine dökeceğiz. Bence hoşuna gidecek. Hoşuna gideceğinden eminim bile. O bizim siyah rengin hastası resmen. Ah, bu iğrenç şey de ne böyle? Kafama çok garip bir şey akıyor. Ah, hayır, bu bir çeşit siyah slime. Ah, çirkin şey. Ama ben aslında onu sevdim bile. Vay canına, Wednesday artık kafeste bir çeşit iğrenç şeylerle oynuyor. Ne bakıyorsun bana? Ah, hiçbir şey, neyse. Şimdi ben de basmalıyım. Ah, müdüre hanım, biraz korkuyorum. Tamamdır, buna basacağım. Ve bu Skittles. Al bakalım, tatlı kazandın. Bu büyük Skittles paketi sana gönderiliyor. Hadi kabul et. Umarım bu iğrenç bir şey değildir. Vay canına, bu Skittles harika bir şey. En sevdiğim bonibonlar.
Bayılırım onlara. Hala çok şeker var. Tadını çıkar. Ah, çok lezzetliler. Bu şekerlere bayılırım. Müthiş bir ceza resmen. Enid, çöpleri atma dışarıya. Kaç tane Skittles attın? Ben Wednesday'den çok daha şanslıyım. Yaşasın. Orada kimse gökkuşağı bir şey mi diyor? Aman tanrım, Skittles ne var ya bunda? Wednesday rahatsız etmek istemem ama düğmeye basmalısın. Ah, şimdi basacağım. Bana artık havalı bir şey getirin. Şimdi Wednesday için ne düşecek bakalım? Gökkuşağı parıltılı bir kavanoz. Mükemmel seçim. Umarım hoşuna gider. Ah, peki bu sefer ne olacak? Aman tanrım, hayır. En çok nefret ettiğim şey bu. Birincisi parıltılar. Ayrıca rengarenkler. Ah, yıllar geçiyor ve ben hamam böceklerini bekliyorum ama bana parıltı veriyorlar. Korkunç bir şey. Sanki en korkunç kabusumdayım. Bence çok güzelsin. Ne dedin sen Enid? Şimdi buradan çıkacağım ve bu gülüşlerini hatırlatacağım sana. Enid, şimdi sen seçeceksin. Ne gülüyorsun bakalım? Pekala, bırak bu olsun. Ah, keşke lezzetli bir şey olsa. Aa, eğlenceli küçük Enid'e ne düşecek? Vay canına, bu Oreo kurabiyesi harika. O zaman şimdi her şeyi Enid'e göndereceğiz ama birazcık tadına bakacağız. Lezzetliymiş. Hadi ağzını geniş aç kızım. Vay canına, bu ne böyle? Aman tanrım, bunlar en sevdiğim kurabiyeler. Oreo'ya bayılırım. Umarım dansım bana şans getirir. Hey, sanırım Enid'in lehine işe yaradı. Vay canına, Wednesday dans etmeye karar verdi. Aman tanrım, ben bir şeye mi bastım? Hayır, düğmeye tekrar bastım. Sen ne yaptın? Düğmeye bastın. O zaman hediyeni kazan. Bir sürpriz seni daha bekliyor. Enid, bugün şanslısın. Çikolatalı şurup aldın ve rengarenk olacak. Ah, umarım lezzetli şey olur. Bu ne böyle? Vay canına, bu lezzetli bir şey. Bunlar benim en sevdiğim rengarenk şuruplar. Hepsini tek seferde alabilir miyim? Ah hayır, çok fazla oldu. Şimdi saçımı mahvedecekler. <laughs> Ve benim gökkuşağı kıyafetim dünyadaki en güzel rüyamda mı yoksa bana mı öyle geliyor? Ah, eğer uyuyorsam beni uyandırmayın. Çünkü bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey. Enid, sürprizimizi beğendiğin için çok sevindim ama Wednesday hala lezzetli bir şeysiz oturuyor. Hadi bassana bir şeye.
Okay.
Aa, Enid duvarın arkasında seviniyor. Bense burada oturuyorum. Bırak bunu olsun. Vay canına küçük fareler. Hı. Bugüne kadarki en iyi Wednesday seçimi. Ah, yüksek tüm tatlılar, evet, jelibonlar falan hepsi yerine de gitti. Ama şimdi bu fareler Wednesday'e gidiyor. Aman tanrım, onları kafese atacağım. Çok çirkinler.
Peki bu ne böyle? Fareler mi? Ne kadar güzel. Sanırım şurubun tamamını yedim. Peki Wednesday'de ne var? Bunlar harika canlı bir fareler. Baksanıza ne kadar tatlılar. Onları nasıl okşuyorsun? Wednesday yeni düğmeyi çoktan bekliyoruz. Tamamdır, bu olsun en siyahı. Mükemmel seçim. Peki sen ne alacaksın? Vay be, bu bir kola şişeleri. Şimdi getireceğim. İşte bu kocaman, tamamen bu kafesi doldurabilecek kola şişesi. Wednesday bayılacak buna. Ah, benim kafesime bir şeyler mi dökülüyor? Ah, bu ne, sel mi bastı? Ah, musluğu kapatsanıza. Bu ne kadar sürebilir? Artık her yerim yapış yapış. Ah, bu ne böyle? Kola mı? <laughs> Wednesday artık sadece kirli değil, aynı zamanda ıslaksın. Ne yazık ki eğlence sonsuz değil. Bu yüzden kola bitti ve Enid'e gidiyoruz. Hadi kızım, düğmeye bas. Şimdi mi? Tamam. Bu düğmenin şanslı olacağını hissediyorum. Bunu hemen öğrenmek istiyorum. Peki ben ne aldım? Vay canına, bunlar gökkuşağı tüyleri, ne kadar güzel. Şimdi Enid'imiz gökkuşağı kadar renkli ve bir civciv olacak. İşte tüyler geliyor. Yakala tatlım. Bu ne böyle? Vay canına, bunlar tüyler. Ne kadar eğlenceli söylemek isterdim ama yapış yapışlar. Şimdi hepsi kendimi kaplayacak. Umarım kanatlarımı açıp buradan uçabileceğim. Görünüşe göre alerjim varmış tüylere. <laughs> Bu eğlenceliydi. Tamamdır. Gökkuşağı renkli civciv oldun. Evet, tavuk gibi görünüyorsun. Ya biraz gökkuşağı tüyleri yapıştı işte. Neden bana tavuk diyorsunuz? Ben hala tatlıyım. Bunlardan hiçbir zaman yıkanamayacağım galiba. Ama hangi düğmeyi seçmeliyim? Bunu mu yoksa bunu mu? Tamamdır seni. Enid daha fazla sürpriz yapmak istedi bize. Bu sefer ne olacak? Aa, anneciğim, bunlar hamam böceği. Ne iğrenç bir şey. Aa, bir sürü hamam böceği var. Ah, Enid'in şansı açıkça onu bıraktı. Pekala, öyle olsun. İğrenç gösteriye başlıyoruz. Peki sürprizim nerede? Bekliyorum. Aa, bu ne böyle hamam böcekleri mi? Hamam böceklerinden nefret ederim ve korkuyorum. Onlarla burada olamam. <laughs> Adalet yerini buldu arkadaşım. Adaletin bahsetmişken Wednesday düğmeye basma zamanı. Ne? Zaten mi? Tamam, bırak bu olsun. O zaman bakalım makine bize ne verecek? Evet, bunlar lezzetli pembe donatlar, harika bir şey. Ah, burada bir sürü var. Kesinlikle Wednesday onlara bayılacak. Ah, lezzetli bir şey görünüyor. Hadi bakalım.
Bu sefer ne aldım acaba? Donat mı? Ah, ne iğrenç bir şey. Ama bunlar kesinlikle lezzetli olmalı. Tek boynuzlu attan çıkmış gibi görünüyorlar. Pekala. Ben de lezzetli donat istiyorum. Wednesday, benimle paylaşır mısın? Bu benim en sevdiğim tatlı. Bu sadece benim yemeğim. Sadece izleyebilirsin. Enid biraz sıkılmış sanki. Düğmeye basman gerekiyor kızım. O zaman hayat sana da eğlenceli bir şeyler getirebilir. Hadi korkma. Bakalım ne olacak bu kez. Vay canına, bunlar gökkuşağı popitler. Havalı şey. Şimdi onları çıkaracağım. Ah, ne kadar ağırlar. Tamam. Öğretmen hazır ve şimdi Kia. Aa, bu ne peki? Vay canına, ne tatlı bir şey. Bunlar gökkuşağı popitleri. Bu harika bir şey. Aa, bu kafeste yapacak birçok şey var. Bu oyuncağa bayılırım. Sanırım bu kadar. Artık popit falan yok. Ah, ne kadar havalı. Tüm hamam böcekleri solucanlardan sonra bunu çok özlemişim. Wednesday orada ne yapıyor? Düğmeye bas. Ah, büyük hayranlıkla bunu seçiyorum. Ve Wednesday kara yumurta mı alıyor? Bunlar çürümüş yumurta mı yoksa? Neyse, iğrenç bir şey. Hadi atalım ve öğrenelim. Sepet artık burada ve Wednesday'e gidiyor. Hadi. Her şeyi kabul etmeye hazırım. Bu ne böyle, siyah yumurtalar mı? Çok şık görünüyor ama bunlar sadece çiğ yumurtalar, berbat. Fena değildi. Tamam, bir daha asla Enid'le dalga geçmeyeceğim. Yoksa bu cezalar her zaman beni bekliyor. <laughs> Wednesday çok komiksin. Enid, gülmeyi bırak, düğmeye bas. Aa, seve seve yaparım. Bunu seçiyorum. Peki sen ne kazandın? <laughs> Vay canına, bu senin özgür olduğun anlamına geliyor. Sonunda Enid anahtarı buldu. Al ve kafesten çık. Tebrikler. Yaşasın anahtarım. Bana özgürlük verecek en sevdiğim anahtarım. Şimdi dışarı çıkacağım. Yaşasın, çok yaklaştım. Ah, tamamdır. Şimdi seve seve yıkanabilirim. Peki beni bu hapishaneden ne zaman çıkaracaklar? Enid, yardım et.
Oh no!
Sen şimdilik burada kalacaksın. Hadi büyük anne, oyun oynamayı bırak. İlk turda benim için kola tadında jöle hazırlamanızı istiyorum. Tamam, bu kolaydır. Yaparız bir jöle. Jöle mi? Daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştım. Nereden başlayacağıma dair bir fikrim var. Öncelikle tabii bir kol almamız gerekiyor. Bunu ne kadar muhteşem yaparsam o kadar havalı olur. Aa, neredeyse mükemmel. Neyse, bunu ne içelim? Jill, silsen iyi olur. Bu çok kaba. Teşekkürler büyükanne. Öncelikle kola şişesini biraz boşaltmam gerekiyor. Bunu en keyifli şekilde yapacağım. Ah, ve şimdi benim özel geğirme.
Vay canına, bu ne böyle? Kendisi de kabalık hakkında bir şeyler diyordu. Tamam, kolay biraz şeker eklememiz gerekiyor. Öylece daha lezzetli ve daha güzel olacak. Sonra aynı şeye mısır şurubu dökeceğim. Onun sayesinde kolam yakında jöleye dönüşecek. Ve geriye kalan tek şey onu iyice sallamak. Oh, pardon. Tamam, kapattık, sallıyoruz, çalkaladık. Aa, bir şeyler olmuş, çok yapışmış elime. Onu zorla koparmamız gerekecek. Yoksa Vicky şaheserimi nasıl deneyecek? Hadi ama hadi, çok az kaldı. Ay, işe yaradı. Pekala, jölem neredeyse hazır. Sadece onu biraz soğutmak kaldı. Böylece tadı daha da jöle benzeri ve lezzetli olur. Tamam, soğutuyoruz. Hazır.
Oh no!
Her nasılsa her şey çok zor. En iyi jöle sadece buza koyulmuş sıradan baldır. Bu harika fikir değil mi? Aynen, tamamen saçmalık. Size gerçek jöleyi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle kola bir tavaya dökülmelidir. Bundan sonra bu kola içine halka şeklinde jelibon atacağım. Ve eriyecekler ve gelecekteki şaheserim daha da lezzetli halde olacak. Son madde gizli. Jöleye parlak bir renk katacak. Şimdi ortaya çıkan karışım bir tavada pişirilmeli ve iyice karıştırılmalı. Sonra jöle hazır olduğunda onu bir şişeye dökebilirsiniz. İşte böyle. Ve son adım jöleyi soğutmaktır. Bununla kimse sıvı nitrojenin başa çıktığı gibi başa çıkamaz. Şişeyi doldurmak gerekiyor. Sonra birkaç saniye beklemek gerekiyor. Çocuklar dikkatli olun. Yetişkinler olmadan nitrojene yaklaşmayın. İşte bu hazır. Hadi tadabilirsin. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Her şey çok lezzetli görünüyor. Belki de ilk önce büyük anneminki olmalı. Sade bala çok benziyor. Şimdi Şef Anne'nin sırası. Tabii güzel görünüyor ama jöle neden bu kadar parlıyor? Genellikle yenilebilir şeyler bu kadar parlamamalı. Neyse, şimdi Jill'in yemeğini kaldı. Çok lezzetli. Sanırım kimsenin sorusu kalmadı. Jill kazandı. Biliyordum, bu kadar çok uğraşmam boşuma değildi. Ah, bu da ne böyle? Bu waffle.
Ve benim için waffle yapmanız gerekiyor. Tamamdır. Yaparız. Waffle mı? Ama nasıl yapacağım? Aa, waffle benim özel yemeğim. Bu turda torunum için güzel bir şey yapacağım. İşte yumurtaları kırdık, kaseye ekledik. Tamamdır. Un, tereyağı. Peki şekersiz ve sütsüz yapamayız. Ay leziz sütmüş, inanılmaz bir şey. Ay, tamam, hamur neredeyse hazır. Şimdi karıştıralım. Aa, bu hiç etkileyici değil. Makine bununla daha hızlı başa çıkacak. Ya nasıl olur böyle, hızlanmam gerekiyor. En iyi waffle ben yapacağım. Can üzgünüm ama iki çırpma teliyle daha hızlı olacak. Bir şeyden şüpheleniyorum. Bence ben yine de daha hızlıyım. İşte hazır. Hamuru sadece küçük parçalara bölmek gerekiyor. Ve özel gıda boyasıyla boyanması gerekiyor. İşte bunlar. Hadi hepsini boyayalım. Hazır. Şimdi waffle'ları pişirebiliriz. Renkli hamurlar, renkli waffle'lar yapabilirim. Bakın ne kadar güzel. Ben de lezzetli bir şeyler istedim. Vay canına, çok güzelmiş. Hepsini yiyeceğim. Tamamdır. Hala büyük şef Annie ile rekabet edebileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Her neyse, hiç de öyle değil. Gökkuşağı waffle'ım hazır. Şimdi onu güzelce sunmamız gerekiyor. Neden bunu siyah bir tabakta yapmıyorsunuz? Ve tabii ki krema ekliyoruz. Böylece bulutlara benzeyecek. Ve birazcık daha rengarenk pasta süsü gerekiyor.
Okay.
İşte baksanıza, müthiş olmuş. Torunum en çok benim büyük annesinin waffle'larını sevecek, biliyorum. Ama onlar da hazır. Onların üzerine dondurma ekleyeceğim. Ve tabii ki meyveler de süsleyeceğim. Böyle güzel güneşli parlak waffle'lar oldu. Tamamdır. Birazcık şurup da ekledik. Ah, ne yapıyorsun Jill? Waffle'ın nerede? Sakin olun, her şey kontrolüm altında. Şimdi fazladan waffle olacak. Yoksa değil mi? Tamam, sanırım bir şey buldum. Ama bu gerekmiyor. Aa, bu nereden geldi? Tatlı. Ama şimdi senin yerin değil. Bakalım bu ne? Aa, noodle, harika. Bu hızlı yapılan noodle yeni waffle'larım olacak. Bakın işte açıcı bir noodle waffle olacak. Hayır, bu kesinlikle iyi bir şey değil. Bunu Vicky'ye soralım. İşte bu. Aa, bu da ne böyle? Bu ne, noodle waffle mı? Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Umarım tadı lezzetli olur ve beni şaşırtır.
Ay, iğrenç. Hayatımda daha kötü bir şey denemedim. Bakalım büyük annem ne yapmış bana? Aa, en sevdiğim waffle'lar gibi görünüyor. Evet, mükemmel bir şey. Teşekkürler büyük anne. İnanılmaz derecede lezzetli. Vay be, bu şef en gerçek bir sanat eseri yapmış. Ayrıca çok lezzetli. Bravo. Ha, belki de bu sefer kimse büyük annenin waffle'larıyla kıyaslanamaz. Onları çocukluğumdan beri seviyorum. Evet, yaşasın, biliyordum. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer donat istiyorum. Umarım beni onlarla şaşırtabilirsiniz. Tamamdır. Ben de yaparım lezzetli bir şey. Lezzetli mi? <laughs> Aynen. Bu arada Nutella çok lezzetli. Aa, başladık mı? Pardon. Çikolatayı sildik ve başlıyoruz. Ama şimdi Oreo'yu kullanacağım ve içindeki kurabiyeleri paramparça edeceğim. Çünkü kırıntı şeklinde gerekiyorlar. Tadam, hazır. İşte şu kırıntıları ve Nutella'yı karıştıracağım. Ve pişirmenin en sevdiğim kısmı her şeyi ellerinle karıştırmak. Tadına bakalım. Nefis. Sadece ortaya çıkan çikolata karışımını donat yapmak için kullanacağım. Bu arada böyle özel makinem var. Ay nerede o? Ay işte donat karışımı geliyor. Teşekkürler şef. Onu kalıptan dolduruyorum ve bekliyorum. Aa, ne kadar yavaşsınız. İşte benim mini donatlarım hazır. Bakın ne kadar güzel. Şimdi onların ikiye bölünmeleri gerekiyor. Çünkü içine lezzetli şurup ekleyeceğim. Tamamdır, ekliyoruz. Neredeyse hazır. Şimdi donatlarımı yukarıdan, üzerinden süsleyeceğim. Sıvı marshmallow'ya ihtiyacım var. İşte tamamdır. Bunun için onu bir torbaya koyacağım. Ve böyle üzerini delikten dolduracağım. Çok kolay ve lezzetli. Ve son adım kaldı. Pasta süsü. Onsuz donatlar donat olmaz. Bakın müthiş olmuş. Ay daha neler? Ben de iyi bir şey yapacağım. Bakalım benimkilerden neredeyse hazır. Biraz sıcak ama neyse şimdi pudra şekeri üzerine serpiştireceğim. Ah!
Jill, özür dilerim. Neyse sorun değil büyük anne. İşte her şey hazır. Bu donatlar gerçekten lezzetliler. Aa, ben de denemek isterim. Bu senin için değil, kardeşin için. Of tamamdır. Bakalım ben ne yapacağım. Aa, neler oluyor? Büyük anne ne yaptın? Burada tehlikeli şeyler yapamazsın. <laughs> Tamamdır. Bakın ne kadar güzel düşünmüşüm. Şimdi donatları Nutella'ya batırdım. Ve tabii ki kendimle deneyeceğim biraz. Tamamdır. Hadi Vicky seç bakalım. Aa, Şef En'in ne kadar güzel donatları var. Onları ilk deneyeceğim. Mükemmeller. Çok inanılmaz bir şey. Aa, şimdi ne yapsam? Büyük annemin donatları. Bakalım. Lezzetli ama çok sade. Ben daha fazlasını bekliyordum. Jenny, umarım gerçekten iyi yapmışsın. Vay canına, çikolata hoşuma gitti. Ama yine de Şef Anne'nin donatları çok lezzetliydi. O zafer alıyor. Ve şimdi birileri yeteneklerimi bir kez daha takdir etti.